Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak peki? Şimdi ne olacak? Şimdi Ne Olacak Podcast'te hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Şimdi Ne Olacak Podcast'te hoş geldiniz. Ben Saliha. İlk defa dinleyenleriniz varsa bu zamana kadar yaklaşık 25 bölümdür hayatımda şimdi ne olacak dediğim konuları ele alıp bir şeyler söylemeye çalıştım. Bunu yaparken de psikolojik teorilerden, felsefik teorilerden yararlanarak o fikirlerimi, o düşüncelerimi desteklemeye çalıştım. Bugün mikrofonun karşısına geçerken biraz daha farklı bir yerdeyim ve daha farklı bir duyguylayım. Aslında daha önceki bölümlerde konuştuğum gibi bir konuyu seçip onu derinlemesine ele almayı düşünüyordum. Malumunuz geçen hafta bir seçim atlattık. İkincisini bekliyoruz 28 Mayıs tarihi için. Son bölüm adaleti kaybettim, şimdi ne olacaktı ve bunun üstüne konuşmuştum. Hem kendi düşüncelerimi toparlamakta zorlandığım için hem de seçimden dolayı gündemime başka konu gelmesini istemediğim için yeni bölüm yayınlamadım. Bu hafta da farklı bir konu üzerine konuşacaktım. Ta ki masamın üzerinde duran hazırlıkta aldığım kitabı elime alana kadar. O zaman tabii dolar euro bu kadar yükselmediği için öğrenci bursumla İngilizce kitap alabiliyordum. Yine biraz daha tuzluydu ama nispeten daha ucuzdu şimdiki kıyaslamaya göre. Kitabın adı How to Love. Kitabın içerisinde böyle mindfulness tekniklerine dayanarak bazı bölümler yer alıyor. Ve o an bana iyi gelmesini istediğim bir bölüm seçmek istedim. Rastgele bir sayfadan. Karşılaştığım şey de size yardımcı olacak 3 cümleden bahsediyordu. Eğer çok üzgün hissediyorsanız ve sakin kalacak şekilde konuşamıyorsanız bunu bir not yazıp söyleyebilirsiniz ve bunu söylerken de ben şu an acı çekiyorum, şu an sinirliyim ve bunu bilmeni istiyorum gibi bir notla ifade edebilirsiniz gibi bir şey söylüyor. Bir süredir seçimlerden dolayı, ülkemin gündeminden dolayı ben de sakin kalmaya çalışıyorum. Bu kadar kutuplaşmış bir toplumun içerisinde genç olarak yaşamak gerçekten benim sınırlarımı çok zorluyor. Ben orta gelirli bir ailenin işte ortalama okullarında okumuş ortalama bir insanım. Bu kadar uçlarda yaşayan bir toplum içerisinde var olmak bu kadar ortalama bir insan için bana birazcık zor geliyor. Seçimden sonra işte pek çok şey yaşadık ve hala yaşamaya devam ediyoruz. Ve her Twitter'a girdiğimde daha öfkeli bir şekilde oradan çıkıyorum.
Oradan ayrılıyorum. İşte diyorum ki evet, telefona şimdi bakmayacağım ya da işte Instagram'a girdiğim zaman işte tekrar karşıma görüntüler geliyor vesaire. Bu podcast'te kaydederken de böyle aslında siyasi konulara girmeden psikolojiyle ilgili, kendimizi tanımakla ilgili konular kaydetmeye çalışıyordum. Ancak Türkiye'de yaşadığımız için konular dönüp dolaşıp buraya geliyor. Şu ana kadar yaklaşık 25 bölüm kaydettim. Bu kaydettiğim yayınlayacağım 26. bölüm. Ve bu 26 bölümden 3 tanesi yaşadığımız toplumsal olayla ilgili. Bir tanesi Taksim patlaması ile ilgili. Bir tanesi depremle ilgili. Ve sonu olan da aslında seçimle ilgili. Bir hocamız, üniversiteden bir hocamız şey demişti. Eğer travmayla çalışmak istiyorsanız politikayla, siyasetle de çalışmanız gerekiyor. Çünkü travmaların insan eliyle oluşturanların en azından çok büyük bir kısmı politiktir demişti. Gerçekten öyle. Bu süreç içerisinde bu cümleyi okuduktan sonra, az önce kitapta bahsettiğim cümleyi okuduktan sonra ne kadar öfkeli olduğumu sürekli bastırdığımı fark ettim. Öfkeliyim çünkü ekonomi çok kötü. Öfkeliyim çünkü doğru veriye bir türlü ulaşamıyorum. Öfkeliyim çünkü insanlar birbirlerine karşı çok zıt konuşuyorlar, çok zıt davranıyorlar. Kimse kimseyi anlamıyor ve takım tutar gibi parti tutuyorlar. Kimse objektif bakıp değerlendiremiyor. Öfkeliyim çünkü doğru bilgiye bir türlü erişemiyorum. Bugün bu mikrofonun karşısına geçerken bunu yapınca iyi olacaksınız, işte şunu yaparsanız çok iyi geçecek demek de istemiyorum. Çünkü biliyoruz ki negatif duygularımız da var ve bu negatif duyguları kabul etmemiz gerekiyor. Ve o duyguların dışa vurulmasına izin vermek gerekiyor. Depremden bu yana gerçekten yaşadığımız şartlar altında baktığımda haksızlığa maruz kalmış hissediyorum. Anlaşılmamış hissediyorum. Görülmemiş hissediyorum. Bir kadın olarak toplumda değer bulabildiğimi hissetmiyorum. En önemlisi de bunların birileri tarafından görülmediğini hissediyorum. Ve psikolojide biliyoruz ki aslında görülmeyen üzüntü kendisini göstermek için öfkeye dönüyor. O yüzden şu an bir öfkem var ve bu öfkeyle ne yapacağımı bilmiyorum. Yararlı işte içerikler okumaya çalışıyorum ama dikkatimi toplamakta güçlük çekiyorum. Ve sonra kendime diyorum ki ya Saliha, 26 yaşındasın ve bu kadar politikanın içerisinde olmak zorunda mısın? Babam hep bizi büyütürken şey derdi. İşte hani kızım kendi işinizi yapın, işte siyasetle uğraşmayın. Sizin işiniz siyaset değil, sizin işiniz politika değil. Ama geldiğim noktada görüyorum ki Burada işte oylara sahip çıkmak benim işim. Kadın haklarını aramak benim işim. Depremde zor durumda olan insanlara destek olmak benim işim. Bunları kendime sorumluluk bilip yaşamaya devam ediyorum. Bu artık beni bunalmış hissettiriyor. Bu öfkeyi nasıl dönüştüreceğimi bilmiyorum. Fark ettiğim kadarıyla bu öfkem bana yaklaşık 2 aydır eşlik ediyor ve ben bunu bugün okuduğum bir kitaptaki cümleden hissederek farkına vardım. Haksızlığa uğramak beni öfkelendiriyor. Bu yaşadığım kontrolsüz ekonomi içerisindeki o işte kontrol kaybını yaşamak beni endişelendiriyor. Birilerinin birilerine sürekli cahil deyip hakaret etmesi beni öfkelendiriyor. İnsanları insan olarak görüp o şekilde kabul etmek, insanların düşüncelerine saygı duymak, fanatikleşmeden bu süreçleri ilerletmek gerçekten beni yoruyor. Seçim sonrasında kocaman insanların nasıl çocuklaştığını görüp sanki birbirlerine böyle nanik yaparmış gibi <laughs> dalga geçtiklerini görmek beni öfkelendiriyor. Kişisel değerlerimin bu kadar yok sayılması, toplum içerisinde görünmemesi beni öfkelendiriyor ve yalnız hissediyorum. Bu kadar orta yolda yetişmiş bir insan olarak yalnız hissediyorum ve ortada kimsenin olmadığını görüyorum. Herkes iki uçtan birbirine bağırıp sesini duyurmaya çalışıyor ve o ses ya kayboluyor ya giderken değişime uğruyor. Kulaktan kulağıymış gibi. Herkes duyduğu bilgiyi Twitter'dan birbirine yazıyor. Herkes birbirine hakaret ediyor. Ben bundan sanırım çok yoruldum. Bununla baş etmek beni birazcık zorluyor ve bugün de bu duygumu kabul ettiğimi sizlere söylemek için bu kaydı yapmak istedim. Belki sizin içinizde de benim gibi ortada hisseden insanlar vardır. Ama iki uçtaki insanlar o kadar çok bağırıyor ki birbirimizi duyamıyoruz. Ortadaki insanlar birbirini göremiyor. Uçtakiler birbirinin ne dediğini anlayamıyor. Bu da neticesinde öfke getiriyor. Öfke duygusunu da kabul etmek gerekiyor. Üzüntüyü de, mutluluğu da, sevinci de. Bugün bu kaydı yaparken sanırım ben bu duygumu kabul ettim. Çok tadım tuzum yoktu bu bölüm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.